Efendim, Sivas ve Malatya'dan sonra bence en sempatik yer olarak bulduğumuz Elazığ'dayız. Gerçekten böyle sempatik, yardımsever bir taşra insanı. Taşra demek olumsuz yönleri var ama çok da olumlu yönleri var. Size de buradan Elazığ'da bazı görüntüler aktarmaya çalışacağız. İsterseniz 1928 yılında kuruluş tarihi olan Kapalı Çarşı. Bakın ne güzel böyle peyniri, çerezleri ve çeşitli dükkanlarıyla Kapalı Çarşı'yı gezeceğiz. Gerçekten sempatik bir il merkezi olduğunu söyleyebiliriz. Bazı yerlere insan ısınıyor. Bir yer şunu demek çok yanlış. Şuranın insanı iyi, şuranın insanı kötü değil ama genelde burada bir sıcaklık var. Hani onu söylemek durumundayım. Bir sıcaklık var. Yani Elazığ'a gelmeden de olmaz. Gerçekten güzel köşeleri var. Mesela Harput. Harput'un videolarını çekmedik ama Harput bambaşka bir yer. Elazığ'a geldiğinizde zaten temel gitmeniz gereken yerlerden birisi de Harput. Bakın ne güzel işte kurutulmuş biberler, domatesler, patlıcanlar, et, peynir, bir sürü böyle pekmez, yaprak, al sana tavuk, işte kapalı çarşı. Tam böyle bir Mısır çarşısını andırıyor. Hatta daha güzel, daha büyük, daha otantik bence. Mısır çarşısı belki de biraz turistik fiyatlar var. Burası da halka uygun fiyatlar olduğunu söyleyebiliriz. İnsan hakikaten bir zevkleniyor hani bütün bu şeyleri görmekten. Bakın cevizli sucuk. Salça mı istersiniz efendim? Anadolu çok güzel, çok güzel, çok çeşitli. Fakat eksiği, biz bu güzel memleketin değerini galiba tam anlayamadık. Hep bir çatışma çıkacak bir yerden. Kendimiz de buna şeyiz. Tabii sadece gıdalar değil. Böyle plastik malzemeler çok buraya uymayan. Fakat bakın bakır malzemeler, bıçaklar. Hani gerçekten çok sempatik bir köşe Kapalı Çarşı. Teşekkürler. İnsanlar sıcakkanlı. Ama bir daha tekrarlıyoruz. Şuranın halkı şuradan iyi diye bir şey yok. Buranın güzel yönleri var. Tabii ki olumsuz yönleri de olabilir. Evet. O neler neler var bakın. Bakıyoruz mesela ceviz, üzüm kurusu, kayısı, leblebi hepsi var. Badem var.
Tamam. Tamam. Tamam.
Gerçekten sempatik bir pazar. Kapalı çarşı.